Selamlar. Evet. Videoya giriş yapmadan önce söyleyeyim. Daha saçma bir konu bulamadım. Konumuz herkesin PUBG kaskı olarak bildiği, eğer daha önceden bu oyunu oynamışsa muhtemelen Steam'de ya da diğer sosyal medya hesaplarında profil resmi yaptığı o kaskın aslında PUBG kaskı olmaması ve bu kaskın gerçek hikayesi. Bu durum aslına bakarsanız beni birazcık geriyor. Kaskı yapan şirketin bir fedaisi olarak bu duruma el koymaya karar verdim. Evet, nedir bu kaskın olayı? Herkesin PUBG'de bulunduğu için PUBG kaskı muamelesi yaptığı tek şeyin bu kask olduğunu düşünüyordum. Ta ki o zamana kadar. Geçen sabahın köründe annem aradı ve dedi ki oğlum BİM'e PUBG şeyleri gelmiş, istersen hani git bir bak. Belki dekorasyon olarak arka plana ya da odanın herhangi bir yerine süsleme olarak koyabilirsin dedi. Ben de şöyle bir internete girdim, baktım. Ha dedim bir gidip bakalım, internette pek bir şey bulamadım. BİM'e gittiğimde girer girmez böyle bir çocuk sürüsünün annelerinin elinden böyle tutup anne ben PUBG şeyi alacağım, bana PUBG silahı al diye annelerin çekiştirdiğini gördüm. Ve anneleri de ısrarla almamak için çaba gösteriyordu. Ne yapsın kadıncağız, yazık yani. Ve gittim reyona, böyle zor bela çocukları böyle iteliye iteliye baktım. Hani neymiş bunlar vesaire vesaire diye. Ve karşıma çıkan manzara aynen şuydu. PUBG oyun seti 119 TL. Dilerseniz bu sete şöyle bir göz atalım hızlıca. İlk olarak AK benzeri, AK modeli bir silah görüyoruz. Silahın altında bir bomba atar var. Merak etmeyin, durum birazdan daha da ilginçleşecek. Bomba atarın hemen arkasında silahın dipçiğinin altında bir F1 bomba görüyoruz. Zaten ben de kendime bildim bileli PUBG'de F1 bomba kullanıyorum. Ve silahın üzerine silahın boyutuyla alakasız bir şekilde oturtulmuş saçma sapan bir dürbün görüyorum. Tamam, bütün bunlara katlanıyoruz. Devam diyoruz. Bir tava var. Tavanın solunda bir tane silah var. Bir tane tabanca var ve ben bu tabancayı dünya üzerindeki hiçbir tabanca modeline benzetemedim dostlar. Tamam, ona da okey. İyi de telsiz ne alaka? PUBG'de telsizle bir kere haberleşen, bir kere telsiz gören var mı PUBG'de? PUBG'de telsiz gören bir tane Allah'ın kulu var mı? En ilginç şeyin telsiz olabileceğini düşünüyorsunuz ama değil. Bir tane dart atan revolver var. Ve revolver'ın PUBG ile uzaktan ya da yakından hiçbir alakası yok. Tamamen fütüristik bir tasarımı var yani. Hani Cyberpunk şeyi olarak satsalar, Cyberpunk ürünü olarak satsalar belki inanabilirim ama PUBG ürünü olduğuna inanamıyorum.
Ve son olarak da bir pubg kaskımız var. Belki de PUBG'de bulunan tek şey bu ürünler arasında pubg kaskıydı. Ve bu ürünlerin hepsine gitmişler PlayerUnknown's Battlegrounds diye bir logo basmışlar ve bunu pazarlıyorlar ve çocuklar da anne pubg yaşasın peşinde koşuyor bunun. PUBG'de gerçeğe uygunluk gibi bir kaygı bulunmadığı için kaska seviye 3 kask adını vermişler. Ve bu kask sadece PUBG'de değil, Battlefield, Rainbow Six, hatta Escape from Tarkov gibi birçok oyunda karşımıza çıkıyor. Peki bu kaskı oyun dünyasında bu kadar popüler kılan şey ne? Bana kalırsa tarz bir görüntüye sahip olması ve dünya balistik tarihinde de önemli bir iz bırakmış olması. Gelelim BİM versiyonundan gerçek versiyonuna dostlar. Bu kask ilk olarak 70'lerde İsviçre tarafından üretildi ve PSH-77 ismini aldı. Daha sonra Sovyetler Birliği tarafından kaskın kopyasını üretmek ve geliştirmek amaçlı olarak bir araştırma komitesi kuruldu. Ve 1984 yılında ilk prototip olan Altyn ortaya çıktı. Ben bu kaskı araştırırken aslına bakarsanız PSH-77'ye çok zor ulaştım. Çünkü Rusya'nın yaptığı yeni modeller o kadar çok ileri gitmişti ki PSH-77 artık unutulmuştu. Bir süre sonra da sivil versiyonu olan K6-3. Altyn ve K6-3'ün en önemli farkı ise Altyn'de telsiz tertibatı kullanılabiliyor, K6.3'te pardon K6-3'te ise kullanılamıyor olmasıydı. Daha sonra Maska, Linux, Vityaz gibi firmalar da kendi kasklarını ürettiler ve kask modeli adeta dünya çapında bir ikon haline geldi. Dünyanın dört bir yanından siparişler veriliyordu. Bu kasklardan en çok sipariş veren ülkeler arasında, ki burası çok ilginizi çekecek ya da çok dikkatinizi çekecek, Türkiye bulunuyordu. Hatta Türkiye 3. sırada geliyordu. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Jandarma terörle mücadelede ve özel operasyonlarda bu kaskı sıkça kullanmıştı. Hatta ve hatta internette gezerken bu fotoğrafla karşılaştım ve aslına bakarsanız bu videoyu yapmamdaki başlıca sebeplerden bir tanesi de bu fotoğraf oldu. Askeri kasklar iki amaçla üretilir. Birincisi gelen mermiyi sektirmek, ikincisi ise gelen mermiyi tutmaktır. Birinciyi genellikle hafif ve alaşım malzemelerden oluşan bir teknikle sağlarlar ve tabii ki yüzeyi ovalleştirerek. İkinciyi sağlamak ise epey bir zordur. Çünkü eğer bir kurşunu durdurmak istiyorsanız çok güçlü bir kask yapmalısınız. Bunun için de titanyum kullanırsınız. Evet, yanlış duymadınız. Bu kask dış yüzeyinde 4 mm titanyum ve iç yüzeyinde 1 mm aramid kullanıyor. Birçok videoda PUBG kaskına ateş ettim, ne kadar dayanıklı gibi başlıklar gördünüz. Ve eğer bu videoyu izliyorsanız muhtemelen onlardan bir tanesine de tıkladınız dostlar. Bu videoların hiçbirinde bu kasklar sağ kalmıyor. Ve hatta 9 mm mermiyle bile paramparça oluyorlar. Evet, sizi kandırdılar. Çünkü o videolardaki kaskların hepsi sahte ya da replikaydı. Bu kaska 9 mm zırh delici mermiyle Glock silahıyla atış yapıldığında sadece gıdıklanıyor. 357 Magnum, halk arasında revolver ya da Mesut Komiser silahı olarak bilinen silahla atış yapıldığında ise sadece iz kalıyor. Testlerde titanyum yüzünü sadece bir 57 SS-190 mermisi delebildi. O da içerideki aramid yüzeyi geçemedi.
Bu kaskı delmek ve içerisindeki kişiye hasar verebilmek için en az bir 5.45 zırh delici NATO mermisine ihtiyacınız var. Vizörüne gelecek olursak o da epey bir dayanıklı görünüyor. Çünkü 9 mm mermilerin hiçbirisini geçirmiyor. Günümüzde zırh delici mermilerin çoğalması ve çeşitlenmesi ve kaskın sağladığı düşük ergonomiklik kaskı birazcık tozlu raflara itti. Ama yine de halk arasında pubg kaskı, spetnaz, fabrika ismiyle Altyn, K6.3, K6-3 ya da PSH-77 olarak efsaneleşti. Elbette bu kaska bundan sonra K6-3 ya da Altyn ya da PSH-77 olarak hitap edelim demiyorum. Ama bilinçli bir oyuncu olarak size bunu aktarmanın boynumun borcu olduğunu düşündüm. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.